Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayım, Osman Gazi'deyim ve de sizlere bugün Yaman Ticaret'i tanıtacağım sevgili dostlarımız. Nasif Yaman'ı sizlere tanıtacağım sevgili dostlarımız. Nasif abiyle tanıştık. Gerçekten o kadar güzel, böyle tatlı yüreği olan, böyle sohbeti dinlenilir bir abimiz gerçekten. Yaman Ticaret'in sahibi sevgili Nasif Yaman abime bugün sizlere tanıtacağım. Gerçekten burada oto aksesuar olarak o kadar çok çeşitleri olan bir yeri sizlere tanıtacağım sevgili dostlarımız. Yaman Ticaret Bursa'da, Osman Gazi'de, İstanbul Caddesi No yüz yirmi bir'de, Osman Gazi Bursa'da. Telefon numarası veriyorum: sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz elli dört yirmi altı doksan iki. beş yol lambalarında sevgili dostlarımız. beş yol lambalarında e, İstanbul'dan gelirken sağ tarafta, Bursa'dan gelirken, İnegöl'den gelirken de aynı zamanda sol tarafta kalıyor sevgili Nasif Yaman abimin bu güzel yeri. Evet sevgili dostlarımız, burada neler satıyor Yusuf abi? Evet sevgili dostlarımız, burada neler satıyor Nasif abi? Ford, Renault, Tofaş, Mako elektrik aksamı, V kayışları, cıvata ve de oto aksesuar olarak her türlü burada aynı zamanda çeşitleri olan çok güzel bir abimi sizlere tanıtacağım sevgili dostlarımız. Şimdi ne yapalım? Hep beraber Nasif Yaman abimizi tanıtalım inşallah. Evet, Yaman Oto Aksesuar, Ford, Moko Elektrik Oto kısım, her türlü burada aynı zamanda böyle gördüğünüz gibi paspaslar. Evet, Yaman Ticaret Bursa'da beş yolda Nasif Yaman'ın sizlere bu güzel dükkanını sizlere tanıtacağız. İnanılmaz bol çeşidi olan bu güzel yeri sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayım, Osman Gazi'deyim ve de Osman Gazi beş Yol Caddesi'ndeyiz. Burada Yaman Ticaret'in sahibi sevgili abimiz NASIF YAMAN abimle beraberiz. Gerçekten Nasih abiyle ben bir hafta oldu tanışalı. Kalbi, yüreği inanılmaz derecede güzel bir abimiz. Gerçekten bizleri de kırmadılar, sağ olsunlar. Bizlere bu çekimi, eyvallah, bizlere bu çekimi yaptırdılar. Senelerdir burada, bu dükkanda gerçekten güler yüzüyle, insancıl davranışlarıyla bu güzel mekanda sizlere hizmet sunuyor aynı zamanda. Gerçekten <clears throat> Nasif abi büyük bir zevkle, büyük bir gururla sizlere aynı zamanda tanıtmak istiyorum. Sevgili abicim merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abim benim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu gülen yüzün ömrüm boyunca eksik olmasın canım abim.
Amin inşallah. Cümlemizin yüzü gülsün daima.
<laughs> Eyvallah.
Daima güzel günler göstersin Rabbimiz.
İnşallah. Canım abicim, burada tabii ki envai çeşit burada oto aksesuarlarım var. Parça satıyorsun. Evet. Civatadan en ufacık parçalara kadar burada aynı zamanda e, müşterilerine hizmet veriyorsun. Mesela neler var diyelim.
Şimdi biz seksen yılından beri, bin dokuz yüz seksen yılından beri bu faaliyeti gösteriyoruz.
Maşallah.
Ee, dükkanımızda minimum bir sürü çeşidimiz var.
kırk sene olmuş.
Evet, evet.
kırk.
kırk seneden beri işte bütün araçların levazımatı, jant kapakları, aksesuar grupları, civatalar, araba kayış grupları, efendim bir sürü şeyler var yani.
<laughs> Evet. Paspaslarımız var.
Paspaslarımız var.
Evet.
Yani bir sürü bilimum, bir sürü malzememiz var. İnsanlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Teyp, teyiplerimiz var. Oto, oto teyipleri var.
Teyplerimiz var. Evet, evet.
Aynı zamanda aksesuar olarak oto aksesuar olarak burada yok yok.
Yok, evet. Hepsi, hepsi var. Buldurmaya çalışıyoruz. İnsanlara hizmet ediyoruz.
Eyvallah. Canım abim gerçekten şimdi biraz da içeride sohbet edelim inşallah.
Tabii efendim, tabii.
Evet sevgili dostlarımız, ben televizyon programcısı Ercan GÖNÜLTAŞ. Buradan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Şimdi sizlere içeriği tanıtıyoruz. Bu Nasif abinin bu güzel yerini sizlere tanıtalım. Biraz da sohbet edelim tabii ki Nasif abiyle.
Tabii ki. Tabii ki. Teşekkür ederim efendim.
Bu Ulu Çınar'la gerçekten kendisi bana çok güzel hikayeler anlattı.
Sağ olun.
İnşallah bu hikayeleri de kendi ağzından dinleyeceğiz ve de sizlere de kulağınıza küpe olacak. İnsanlığa gerçekten e, faydalı bilgiler de verecek bizlere. Ben Nasif abime şimdiden teşekkür ediyorum. Ne yapalım, içeri geçelim mi aga?
Geçelim efendim. Biz teşekkür ederiz.
Geçelim.
Buyurun.
Eyvallah, sağ ol.
Buyurun efendim. Buyurun.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlarımız, yine şimdi böyle Nasif abinin aynı zamanda komşusu burada, aynı zamanda çay ocağı var. Sevgili dostum, seni tanıyalım.
Hoş geldiniz öncelikle Bursa'mıza.
Hoş bulduk.
Ben e, Bursa beş Yol Çay Ocağı mekan sahibiyim. Aynı zamanda Nazif abinin komşusuyum. Esnaf çay ocağı olarak Nazif abimden çok memnunuz. İyi bir komşumuzdur. İyi bir esnaftır. Yardımseverdir. Diyeceklerim bu kadar yani.
Eyvallah, sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sağ, sağ olun, teşekkür ederim.
Sizlere de burada çay ocağı olarak başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizlere sağlık, afiyet, uzun ömürler diliyorum.
Biz de size sağ teşekkür ederiz.
Kardeşlerim de burada öyle diyeyim ben. Kardeşlerim de orada gerçekten çok güzel çay yapıyorlar. Çayları harika. Yani çok memnunuz bize komşumuz olarak. Her yönden birbirimize dayanışma içindeyiz. Sağ olsunlar.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevilen güzel bir kardeşlerimiz. Bu çayı da gerçekten on numara çok güzel çay yapıyorlar.
Evet.
Burasını tanıyanlarla zaten özel çay içmeye geliyorlar devamlı.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu işte akiller yani, çok güzel.
Evet. Yine, yine, yine e, Nasip abinin oğlu.
Evet, abicim kolay gelsin size de. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de. Biz de Beşyol'da e, aksesuarcılık olarak işte bu işi götürüyoruz. Yani işte kısmetse götürmeye de devam edeceğiz.
İnşallah.
Söyleyeceğim bu kadar. İnşallah her şey çok güzel olur.
Çok teşekkür ederim. Kalbi yüreği güzel insan. Allah razı olsun sen.
Allah razı olsun abim, sizden de.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet sevgili dostlarımız, yüreği güzel insanlar, şu anda Yaman Ticaret, Nasif Yaman abimle beraberiz. Gerçekten bu güzel abim, bu muhteşem abim.
Ercan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın benim canım abim?
Sizler nasılsınız Ercan Bey?
Ben de iyiyim. Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere canım abicim.
Ha, ben, biz de teşekkür ederiz efendim.
Evet, sizlerle beni tanıştıran Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun aynı zamanda.
Çok şükür, çok şükür hamdolsun. Sizin gibi güzel insanlarla, insanları tanıtan, güzel insanlarla tanışmak bizim için bir şereftir efendim.
O şeref bize ait canım abim benim. Evet canım abicim, şimdi dükkanındayız. Burada dükkanına şöyle bir bak. Önce bu ıvırı zıvırı bize anlat, ondan sonra da bize hikayeni anlat.
Biz de seksen yılından beri e, dantel dokur gibi de, denir ya, bunları böyle nakşettik.
Maşallah.
Severek, insanlara hizmet için bu sürü bir sürü emtiayı bünyemizde topladık. İnsanlara hizmet ediyoruz efendim.
Maşallah benim canım abim.
Yani insanların en hayırlısı kendine faydası olandır, insanlara faydası olandır, bütün herkese faydası olandır.
Evet, Allah da zaten
Şimdi geliyor bir kişi bir malzemeyi bulabilir, Allah razı olsun kardeşim benim işimi gördün diyor, gidiyor. Biz de bundan memnun oluyoruz.
maşallah benim.
Yılların vermiş olduğu birikimi de böyle kullanıyoruz.
Maşallah.
Ee, gelen şimdi hep gençler var. Onlara da güzel örnek olup güzel şeyler söylüyoruz. Onları da Daha bir hayata daha güzel bir vaziyette bakmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Yani birinci derdimiz ticaretten daha da insanlara da yararlı olmak.
Maşallah benim abi. İyi şeyler yapabilmek.
Evet, evet gerçekten bu çok önemli bir şey.
Abicim sana bir soru soracağım.
Sonra efendim.
Aslen nerelisin abi?
Aslan Bursa.
Bursa.
Bursa, evet efendim.
Bursa'nın yerlisi.
Bursa'nın yerlisi.
Nereden geldiniz abi?
E, zamanda dedeler Bulgaristan'dan gelmiş. Anne tarafımız Yunanistan'dan gelmiş ama çok eski. İmparatorluk zamanında daha gelmiş.
Anladım anladım.
Hani bu Rus harfleri falan çıkmadan eski gelmişler. Çok eski gelmişler yani.
Evet.
Köken gene buradan oraya gitmişler. <laughs> Oradan tekrar dönüp buraya gelmişler.
<laughs> Aynen aynen aynen.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Canım abim benim. Ee, dün bize bir hikaye anlattın.
Evet.
O hikayeyi bir defa daha böyle senden dinlemek isterim aynı zamanda.
Evet. Sultan ikinci. Mahmut Han'ın Papaz Gargarios'ların olayından bahsetmiştim dün.
Evet.
Ee, size gene buradan e, anlatayım. Şimdi Sultan ikinci. Mahmut Han zamanında e, papazlar e, bayağı entrikalar çevirmeye başlamışlar.
Evet abi.
Neyse bir sabah e, Sultan ikinci. Mahmut Han diyor ki yanındaki Şeyhülislam'a bunların hepsini asacağım diyor. Sultanım bunların içerisinde suçsuzlar, günahsızlar da var. Nerede onlar şimdi diyor. Kapının önünde bekleşiyorlar diyor. Çağırın gelsinler diyor. Ve Fener Rum Patrikhanesi'nin başpiskoposu e, Papaz Gargaros başları. Şimdi geliyorlar el pençe padişahın karşısında. Söyle bakalım Gargaros diyor. Dedem Fatih Sultan Mehmet Han sizi aldığından bu yana benim de zamanım olmak kaydıyla malınıza, canınıza, eğlencenize herhangi bir helal zarar geldi mi? Hayır sultanım gelmedi diyor. Sayenizde çok rahat yaşıyoruz diyor. Bakın diyor beş yüz parça gemiyle ticaret yapıyorsunuz. Buna bir şey demiyoruz. Bu da yetmiyor, çocuklarınızı da dışarıda oku diyorsunuz. Buna da bir şey demiyoruz. Ama diyor iki tane kılıncı simge edinmişsiniz. Birisi Osmanlı'yı yıkmak, Türklüğü yıkmak. Birisi de İslamiyet'i yıkmak. Buna ne diyorsunuz diyor. Papaz Gergorios kendini şöyle savunuyor. Sultanım kendini bilmez, birkaç tane densiz, Rus çarıyla istişare edermiş, işbirliği yaparmış. Biz de bunları aforoz ederiz. Aforoz etmek dinden çıkartırız anlamında söyleniyor.
Evet. Evet.
Kimse bunlara itibar etmez deyip kendini savunuyor. Bakın Gargaros diyor. Sizin ne yaptığınızı biz çok iyi biliyoruz. Sizi uyarıyoruz. Bu entrikalara devam ederseniz sonunu siz düşünün diyor. Bunları salıyor tabii. Aradan bir zaman geçiyor. Gene entrikalara devam ediyorlar. Yunanistan Mora'da dört bin Türk'ü şehit ediyorlar.
Vay.
Tekrar Şeyhülislam'a danışıyor. Bu memlekette yaşayıp da bu memlekete ihanet edenlerin hakkı nedir? Şeyhülislam diyor ki katli vaciptir sultanım diyor.
Altı tane büyük papazı bir Nisan sabahı e, Fener Rum Patrikhanesi'nin kapısında idam ettiriyor. Sultan ikinci. Mahmut Han idam ettiriyor. O papaz Gargoros'un cebinden bir mektup çıkıyor. Mektup da şöyle yazıyor. Rus çarına yazılmış mektup o gün için. Çarım diyor, anladım ki bu milleti topla, tüfekle yenmek mümkün değil. Bu milleti borçlandıracağız. Ahlaklarını bozacağız. Ve bu milletin başına hep bizim istediğimiz insanlar gelecek. Eğer diyor Türk milletinin başında güzel, aktif, güzel insanlar olursa bu millet hep ilerler. Bunları durduramayız. Bakın bunları uygulayacağız diyor. Şimdi safha safha diyor, altta yazar yazıyor, safha safha bunu bu Türk milletine uyguladılar. Fakat diyor kesinlikle hakim olamayacaklar diyor. Şimdi bugün de inan başımızda güzel yöneticiler var. Güzel yönetenler var. Bakın yirmi senede yapılan mesafeleri ben görüyorum. Bir esnaf olarak burada. Tarih bilgimiz de var. Bunları da şey yaptığımız için başımızdaki insanların kıymetini bileceğiz. Çalışkan olacağız. Ama bu yeter mi? Yetmez. E, bir tek yöneticiyle yeter mi? Yetmez. Daha güzel evlatlar, güzel insanlar yetiştirmemiz lazım. Diyelim ki okullar. Okullarımız beş dönüm, on dönüm içerisinde olmayacak. Okullarımız elli dönüm, yetmiş dönüm, yüz dönüm arazilerin içerisinde olacak. Burada eğitim, spor, atölye eğitimi, her şey. Bu çocuk girdiği zaman buraya öyle bir donanacak ki dört dörtlük yarın öbür evlendiği zaman bir aile reisi olacak. Donanmış, yetişmiş olarak olacak. O zaman bakın bu memleketin bekası, ömrü çok çok daha uzun, çok çok daha güzel, çok çok daha aktif olacağız.
Değil mi? Hem hem dinini bilen, ahlakını bilen, işini işini tam güzel bir şekilde e, bilen, hayatı bilen, değil mi?
Tarihiyle tabii
Hayatta kalmasını öğrenen, e, liyakatlı, özverili, ahde vefalı bir insan olarak orada çıktığı zaman elbette ki milletine, vatanına, annesine, babasına ve çevresine ve dostlarına yararlı bir insan olur, değil mi?
öğrenen kesinlikle
Böyle e, e, geniş kapsamlı bir eğitim olduğu zaman, değil mi benim abim?
tabii tabii.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
Mesela ee, Kanuni Sultan Süleyman Han'a Ebu Suud Efendi ile bir şey vardır. Şöyle soruyor. Sultanım, bizim bekamız ne ola yani devletin ömrü ne ola? Adam sende balele diyor. <laughs> Tamam mı? Adam sende balele. Onu deyince Kanuni buna bir anlam veremiyor. Ee, bir adam gönderiyor. Sultanım size öyle bir şey sorduk. Aman sen de balele dediniz. Ama bunun, biz bir şey anlayamadık bundan. Ee, ona bir cevap yazmış tabii. Onu anladığı için Ebu Suud Efendi diyor ki çoban koyunu yerse Kurt yedi derse, insanlar olumsuzluklara aman sen de bana ne derse ancak o, bu vatan o zaman yıkılır diyor. Bak düşünebiliyor musun?
Evet.
Yani burada herkes her şeyden sorumludur. Güzel yapmak, bir yoldaki taşı dahi kaldırmak, aman sen de bana ne dememek.
Değil mi?
İşte bu çok önemli. Bu beka, ömrün, vatanın ömrünün uzaması, yani bu çok önemli bir konudur.
Evet.
Ben bunu <laughs> böyle size de takdim edeyim efendim.
Eyvallah. Eyvallah. Sevgili dostlarımız, haksız mıydım? Böyle güzel bir abimi, Nasif Yaman abimi sizlere tanıttık. Böyle iki tane sizlere böyle bir anekdot anlattı. Hayattan yaşanmış olan bir olayı anlattı sizlere. Yani bizden anlatması diyelim, Nasif abinin anlatması ama sizden de icraata koyması önemli. Tabii ki ben Nasif abime, canım abime bir ömür boyu ticaret hayatına başarılar dileyip bizlere böyle güzel bir öğüdü verdiği için ben kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Eyvallah, sağ ol benim abim.
Sağ olun.
Gerçekten burada ben kendisini tanıdım. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Gerçekten eyvallah. Canım abim benim. Gerçekten ben de çok mutluyum. Sevgili abim, ben sana gerçekten e, Allah'tan uzun ömürler diliyorum. Sa- sağlık ve afiyet diliyorum sizlere ve de ticari hayatınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Gerçekten yine oğlunuz da burada aynı zamanda. Oğlunuzu da şöyle bir alayım.
Fatih gel oğlum.
Şöyle bir alayım.
Maskeni çıkartabilirsin istersen. Heh.
Evet, şöyle bir alayım. Oğlunuzu bir tanıyalım bakalım. Sevgili kardeşim merhaba.
Maskeni al.
Merhaba abim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim benim canım kardeşim. Sen nasılsın, iyisin?
Ee, iyiyiz Allah'a şükür abi biz de. Nasıl olsun?
Canımsın benim ya. Maşallah ne kadar böyle tatlı, yüreği güzel bir kardeşsin.
Teşekkür ederim abi. Ee, Allah razı olsun abi.
Babana yakışır bir evlatsın. Seni kutluyorum canım kardeşim.
Allah razı olsun.
Böyle güzel bir abinin oğlu olduğu için seni kutluyorum.
Teşekkür ederim abi.
Candan kutluyorum seni.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Canım abim, son sözlerini almak istiyorum senden.
Abi size teşekkür ediyoruz. Bizi böyle tanıttığınız için. Sizin de güzel bir kardeşimizi tanıdığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Eyvallah benim abim. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı insanları böyle tanıttığınız için çok güzel bir görev yapıyorsunuz.
Eyvallah benim abim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Sağ ol benim abicim. Allah senden razı olsun.
Sizler sağ olun. Cümlemizden inşallah. Allah güzel Allah güzel günler göstersin güzel kardeşim.
Ecmain, ecmain. Amin, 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 amin.
Amin Rabbim.
Allah'ım sana sağlık, afiyet versin. Uzun ömürler versin.
Amin.
Evet sevgili dostlarımız, Yaman Ticaret nerede demiştik? Bursa Osman Gazi beş Yol Caddesi'nde ve de burada e, oto aksesuar olarak da e, birçok e, abimizin gerçekten burada e, insanlara hizmet olsun diye, yani e, burada binlerce milyon <laughs> yani o, o kadar çok e, <clears throat> burada Oto aksesuar var ki, yani paspasından, jantından, yani arabanızı süsleyecek bir sürü burada envai çeşit gerçekten e, ürünler var. E, ben sizi aynı zamanda Yaman Ticaret'e bekliyorum. Bu güzel abime bekliyorum. Bu güzel abinin tatlı dilini burada görün, yaşayın. Ben yaşadım. İnşallah sizler de yaşayın. Ben buradan Yaman Ticaret'e, Nasif Yaman abime bir ömür boyu ticaretine başarılar dileyerek ben kendisine sağlık, afiyet ve uzun ömürler diliyorum. Ne diyoruz en son? Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, selametle kalın, her daim nerede kalın? Yaman Ticaret, Nasif Yaman abimize kalın diyoruz. Saygılarımla.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Tamam abi. Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi ayrılık vakti. Aynı zamanda Nasif Yaman abimden ayrılıyorum. Bu güzel abimden buna özel bir çekim yapıyoruz. Sevgili abicim merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, seninle beraber olmaktan dolayı çok mutlu oldum abim. Ee, ben sana e, hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Rabbimden sağlık, afiyet diliyorum sana sevgili abim benim.
Siz de eksik olmayın Ercan Bey. Çok, bizi çok mutlu ettiniz. Bizi tanıttınız. Sizin gibi güzel bir kardeşimizi tanımakla biz de memnun olduk. Al
Ben de çok memnun oldum canım abicim. Öpüyorum o güzel yüreğinden. Hoşça kal, Allah'a ısmarladık.
Güle güle efendim. Çok sağ olun. Her zaman bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz Ercan Bey.
Eyvallah canım. Canım abim benim. Seni Allah'a emanet ediyorum.
Sizler de Allah'a emanet olun. Allah güzel günler göstersin efendim.
Eyvallah, sağ ol benim canım abim benim.
Sizler de sağ olun efendim.
Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah'a ısmarladık.
Güle güle efendim.
Evet, sizlere muhteşem güzel bir abimi tanıttım. Canım abim, sana sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Ticari hayatında başarılar diliyorum. Nasif Yaman abim.